Küçük Lokomotif. Bir zamanlar küçük bir lokomotif varmış. Çocuk olduğundan kimse ona iş vermezmiş. O da hep raylarda gezip oynarmış. Annesi bir yolcu treninin lokomotifiymiş. Bazı günler trene çok insan binermiş. Böyle zamanlarda küçük lokomotif annesi için üzülürmüş. Oysa annesi alnından ter damlaları süzülürken gülümsermiş. Çünkü sorumluluğunu yerine getirmek onu mutlu edermiş. Küçük lokomotif bu duruma şaşırırmış. Büyüklerin böyle zor işleri mutlulukla yapmasını hiç anlamazmış. Babası da tıpkı annesi gibiymiş. Ağır yüklerin altına korkusuzca girermiş. O bir yük treninin lokomotifiymiş. Ağır yükleri uzak şehirlere taşırmış. Küçük lokomotif asla onlar gibi olamayacağını düşünürmüş. Bir gün raylarda oynarken yaşlı bir lokomotife rastlamış. Yaşlı lokomotif vagonlarını çekmekte zorlanıyormuş. Tekerlekleri sızlıyormuş ama vazgeçmiyormuş. Sonunda durmak zorunda kalmış. Endişeyle konuşmuş. Yaşlı lokomotif endişeyle ne söylemiş olabilir? Şu dağın arkasında bir köy var. Bu köydeki çocukların hiç oyuncakları olmamış. Düşünsene, koca köyde tek oyuncak yok. Bu vagonlar oyuncaklarla dolu ama benim oraya varabilecek gücüm yok. Birden yaşlı lokomotifin aklına bir fikir gelmiş. Küçük lokomotife bakmış ve heyecanla şöyle demiş. Belki sen götürebilirsin bu oyuncakları. Küçük lokomotif ne söyleyeceğini bilememiş. Oyuncak vagonunun ağırlığını hayal etmeye çalışmış. Şöyle bir dağa bakmış. Dağ çok yüksekmiş. Kendisini o ağır vagonla dağa tırmanırken düşünmüş. Düşüncesi bile vidalarını titretmeye yetmiş. Sonra köydeki çocukları düşünmüş. Ne yapacağını bilemiyormuş. Sence küçük lokomotif nasıl bir karar vermiştir? Birden babasının sesi kulağında çınlamış. Babası ona hep "Yapamam dersen yapamazsın" dermiş. Bunu hatırlayınca kararsızlıktan kurtulmuş. "Tamam" demiş heyecanla. "Hemen yola koyulabilirim." Yolculuk pek kolay olmamış. Küçük lokomotif bazen gücünün tükendiğini hissediyormuş. Böyle anlarda, tam bu anda küçük lokomotif ne yapmıştır?
Bir şarkı tutturuyormuş. Ben bu işi başarabilirim. Ben bu işi başarabilirim. <laughs> Şarkıya başlayınca kısa sürede gücünü yeniden topluyormuş. Sonunda dağın tepesine ulaşmış. Bundan sonrası yokuş aşağı olduğundan işi kolaymış. Son hızla köye doğru ilerlemiş. Çocuklar onu istasyonda sevinçle bekliyorlarmış. Küçük lokomotifi alkışlarla karşılamışlar. O da çocukların sevincini görünce bütün yorgunluğunu unutmuş. Akşama kadar çocuklarla oynamış. Yorgunluğunu ancak eve döndüğünde fark edebilmiş. Ama çok tatlı bir yorgunlukmuş bu. Hemen uyuyuvermiş. Sabaha kadar rüyasında çocukların gülen yüzlerini görmüş. Mehmet Ali Özkan.